Merhaba arkadaşlar. beşinci sınıf matematikte ondalık gösterimleri anlatacağım. O ilk önce okunuşlarını. Ee, şimdi buraya bir rakam yazdım. sıfır normal okuyorum. Yani büyük sıfır virgül dört yüz elli altı diye bir rakam. Şimdi bunu okumak için başındaki rakamı tek tek değerlendiriyoruz. sıfır sıfır. Bu rakam sıfır. Okuyoruz şimdi sıfır. Şu virgül kısmı tam diyoruz arkadaşlar. sıfır tam tam. Şimdi basamaklarına sayıyoruz. Sağa doğru virgülden sonraki kısım kesir. Virgülden e, sol tarafta tam sayı olarak belirtilir. Şimdi virgülden sonraki kesir kısmının basamaklarını sayıyoruz. Birler, onlar, yüzler, binler şeklinde söylenir. Fakat burada bu kısım birler, birlerden sonra e, dört olan kısım yani onlar onda diye söylenir. beş kısmı yüzde diye söylenir. altı kısmı binde diye söylenir. Yani şöyle birleştirir. sıfır tam. Evet, bura tam. sıfır tam. Şimdi nereye bu rakam okuyacağız? Birler, onlar, yüzler, binde. Yani bu rakamı sıfır tam binde, binler dedik. Binde, binde kaç rakamımız kaç? dört yüz elli altı. dört yüz elli altı. Bu şekilde okunur. Şimdi bir tane daha örnek yapalım. sıfır virgül yüz yirmi on iki. Şimdi bu rakam okuyoruz. sıfır tam. Şimdi sayıyoruz. sıfır tam kolay. sıfır tam. Bunu söylüyoruz. Ondan sonra sayıyoruz şimdi içimizden. Birler, onlar, yüzler. Yüzlere kadar yani yüzde. Şimdi tekrar baştan sıfır tam yüzde rakam okuyoruz. on iki. Yani sıfır tam tam yüzde on iki. Var mı anlaşılmayacak bir şey arkadaşlar? Çok kolay. sıfır tam birler, onlar, yüzler yani yüzde, yüzler yüzde şeklinde okunur. Yüzde rakam okuyoruz on iki. Bunu tekrar söylüyorum. sıfır tam birler, onlar, yüzler, binler yani binde. sıfır tam binde dört yüz elli altı. Bu kadar arkadaşlar.